Evet arkadaşlar, değerli arkadaşlar, çilek tarımına ait olan bazı özelliklerden bahsedeceğiz. Ee, şu an burada yerli dediğimiz dağ çileği görmüş olduğunuz şu kısımda. Daha onlar açmadı arkadaşlar. Ee, yeni çiçeğe biniyor şu anda. Bir de yedi veren dediğimiz grup var. Yedi verenlerde şu an e, çiçek halinde, çiçeğin meyveye dönüşüm halinde şu an arkadaşlar görüyorsunuz. Çilek üretimini üç yıldır yapıyorum. üç yıldır yapıyoruz. Seneye nasip olursa profesyonel şekilde malç naylonu kullanılarak, malçlama yaparak arkadaşlar profesyonel üretime geçiş yapacağım. E, bu iş bir merak işi. Çilek işi bir merak işi arkadaşlar. E, bu yedi veren albino. yedi veren albino dediğimiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane meyve var arkadaşlar şu anda. sekiz, dokuz, on tane hatta. Görüyorsunuz on tane nedir arkadaşlar? Meyve var. Meyvesini de şurada görüyorsunuz. Evet. Mart ayındayız. Mart ayının son günlerindeyiz arkadaşlar. Mart ayının son günlerinde çiçek açmış vaziyette ne yapıyor? Yedi verenlerimiz, albino cinsimiz vermeye devam ediyor. Görüyorsunuz meyveleri burada. Meyveler süper arkadaşlar. Süper bir gelişim. Ee, çileklerde de arkadaşlar yirmi on on kullandım. Ee, ve bunları dikerken önce karık açtım. Karık içerisine hayvan gübresini, hayvan gübresini serdim. Yanmış hayvan gübresiyle birlikte çilekleri ne yaptım arkadaşlar? Ee, toprakla buluşturduk. Fidan kendi fidanlarım arkadaşlar. Yalnız e, bu sene çoğaltacağım fidan olayını. Seneye bayağı bir yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, görüyorsunuz meyveleri arkadaşlar. Ve bunu kazma işlemini diktikten sonra hayvan gübresine diktim ben bunu. Diktikten sonra arkadaşlar kazma işlemini kazma işlemini yapmadan önce ne yaptım? ENTEC yirmi on on kullandım. Geçen yıldan yirmi beş on beş deneyimim vardı. yirmi beş on beş ENTEC. Bu da arkadaşlar ENTEC gerçekten çok yarayışlı. Ee, gerek şeftali de gerekse çilekte arkadaşlar e, bayağı bir verim sağlıyor ENTEC gübre. Evet. Bir diğerine baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. dokuzlu, onlu arkadaşlar e, görüyorsunuz. E, meyvelerimiz geliyor Allah'ın izniyle. Her hafta sonu ben bunun kazma işlemini gerçekleştiriyorum arkadaşlar. E, burası bir hobi e, çilek serası hobi için arkadaşlar. E, yan tarafta da marul var arkadaşlar. Marul kıvırcık.
Bu diğer tarafı ise çilek tarımına ayırdım arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on sıra çileğim var burada. Her bir sırada yirmi tane çilek var arkadaşlar. yirmi kök çileğim var. Yaklaşık olarak iki yüz, iki yüz küsür tane çileğimiz mevcut şu kenardakilerle beraber. Bunun işte gelen otlarını sürekli alıyorum. El, el, el otu yaparak arkadaşlar. Çilek tarımı kolay. Ee, seneye bunu malç naylonuyla malçlayarak arkadaşlar ee, o şekilde üretmeyi planlıyorum. Malç naylonuyla planlıyorum. Bu fidanların birçoğu arkadaşlar ee, ata çileği. Şu, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Yani ne kadar e, sayamıyorum. Az evvel saydıklarımda yedi taneydi meyveyle birlikte çiçek. Ama bunu da sayamıyorum. Bakın. Çokça var. Çokça var maşallah. Sayamıyorum arkadaşlar. Yani yirminin üzerinde şu anda. Bu nedir? Anaç. Anaç olduğu için arkadaşlar yirminin üzerinde ne var? Şu an çiçek oluşumu söz konusu. Çilekte arkadaşlar fidanın da ilk üç yıl dört yıl iyi verim alırsınız. dört yıldan sonra arkadaşlar verim düşmeye başlar. Yeni dikilen ilk bir yaşındaki çilekte ne yapar arkadaşlar? Verimsiz ola, olur. Niye? Tam kökleşmez. Bakın buna. Yeni geçen yılki yazki nedir? Bir fidanımız arkadaşlar. Bakın çiçek yok şu an. Anca buradan patlayacak. Buradan patlayarak ne yapacak? Verime geçecek. Albino yedi veren cinsimiz bu şekilde arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz eski anaçlar arkadaşlar oldukça başarılı. Başarılı bir yapıya sahip olmuş oluyor. Evet. Bunu e, sırt yapı bazında sırt sırtla birlikte e, malçlayarak, damlamasını çekerek o şekilde seneye yapmayı planlıyorum. Biraz amatörce çalışıyoruz ama disiplin önemli. Disiplinli çalışıyoruz arkadaşlar. O yüzden e, daha profesyonel bir şekilde bu işi yapmaya adayız. Yani çilek tarımında da fındık tarımında olduğu gibi çilekte de bazı hedeflerimiz var. Bu hedeflere ulaşmayı ne yapıyoruz arkadaşlar? Planlıyoruz. Çileği otsuz bırakma. Suyu sever. Otunu al arkadaşlar. Suyu çok sever çilek. Sulayın. Yeterli miktarda havalandırın. Kazmasını yapın. Gerçekleştirin arkadaşlar. Çilek tarımı gerçekten olur. En azından yiyeceğiniz çilek fazlasıyla çıkar. Ben mesela iki günde bu verime geçtiği zaman arkadaşlar iki yüz kök var aşağı yukarı. iki yüz küsür tane kök var çilek. Ben verime geçtiği zaman iki günde bir kova çilek alıyorum burada. Evet, abartısız şekilde söylüyorum. İki günde bir on litrelik kovalarla bir kova çilek alıyorum arkadaşlar. İki günde. Yani iki günde bir topluyorum. Bakalım buna sayım yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu an on tane gösteriyor arkadaşlar. Şu an on tane var. Yine buna bakalım. Şu şekilde arkadaşlar. Maşallah sübhanallah diyelim. Ben bu verimi arkadaşlar entek gübreye bağlıyorum. Bir de e, bunun yanında hayvan gübresi çok çok önemli arkadaşlar. Bunları ben direkt hayvan gübresi, yanmış hayvan gübresine e, direkt montaj yaptım. Direkt hayvan gübresine verdim arkadaşlar. E, dikimini gerçekleştirdim hayvan gübresine. Daha sonra entek gübre aldım. Aldım, kattım, kazdım bunu. Kazdım ama e, şu arada kalan yerler, arada kalan yerler arkadaşlar kuraksıdı. E, ben bunu ne yapayım dedim. Ben bunu entek gübreyi komple serdim, serptim. Serptikten sonra arkadaşlar bakın entek gübreden bahsettik arkadaşlar. Şuna bakın arkadaşlar. Bu kaçıncı sulama ama hala ne var? Gübreler burada bakın. Bakın. Salma su verdim bir de ben buna. Bakın. Bakın entek gübre nedir diyenlere cevap veriyorum bakın. Görüyor musunuz? Şunu şuna bakın. Gübre işte bu. beş defa sulamışımdır. Bir kere salma suladım. beş defa da stille suladım arkadaşlar. Gübreyi görüyorsunuz değil mi? Özelliği entek gübrenin bu. Bakın. Bakın görüyorsunuz şurada mavi. Arkadaşlar gerçekten verdiğiniz parayı hak eden tek gübre entek gübredir. Bakın arkadaşlar. Evet. Görüyor musunuz gübreyi? Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Entek gübre gerçekten e, taban olarak da kullanıldığı zaman gerekse e, üre e, kırk altı gübre olarak da kullanıldığı zaman arkadaşlar coşturuyor. Meyve için bitirim arkadaşlar. Meyve için bitirim bir gübredir. Entek gübre. Evet arkadaşlar. Bunu bu şekilde e, üretim aşamasından devam edeceğiz. Şu bu sırayı arkadaşlar, bu sırayı e, bir ziraatçı arkadaşımdan aldım bu sırayı arkadaşlar. Bu da albino yedi veren hakiki dedi. Yani gerçek saf ırk dedi. O yüzden saf e, olduğunu nereden anlayacağız arkadaşlar? Biraz da şu sapları çok uzun olur bunlar. Kirazda da bu böyledir. Uzun sap kiraz kalitedir. Yurt dışına gider. E, ben de de bunu fark ettim. Bakın e, saplar çok uzun. Sapları oldukça uzundur arkadaşlar. Sapları oldukça uzundur. Diğerleri kısadır. Kısa saptır. Uzun sap olanlar gerçek safidir. Safi çilektir arkadaşlar. Evet. Bu şekilde şu an iki yüz yirmi iki yüz otuz adet çileğim hazırda arkadaşlar. Bunları e, nasip olursa on beş yirmi gün sonra yemeğe başlayacağız. Yaz boyu da ne yapacak? Devam edecek. Verime geçtiği zamanki videoyu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, verime geçtiği zamanki videoyu da sizlerle paylaşacağım. An be an ne yapacağız bunları görüntüleyeceğiz sevgili arkadaşlar. İçine hiç boş bırakmıyorum. Çapa içerisinde çapalama işlemine devam ediyoruz arkadaşlar. Havalandırıyoruz. Su veriyorum, çapa atıyorum. Buna şeker gübre atacağım. Ee, hafta sonu buna şeker gübre atacağım arkadaşlar. Şeker gübreyi de stille e, sulandırıp o şekilde sulayacağım. Ardına da normal suyla birlikte sulama işlemini gerçekleştireceğim. Her yerini ıslamıyorum. Bakın damlama gibi aynı şekilde stille döküyorum damlama şeklinde. Ortaları çapa yapıp bırakıyorum. Diplerine sadece sulandırarak e, şeker gübreyi ilave ediyorum sevgili arkadaşlar. Bu şekilde hobi bahçesi ve çilek üretimi serası arkadaşlar. Bu şekilde işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Yedi verenlere hemen gözünüz çarpıyor. Görüyorsunuz. Hemen çiçekliler zaten onlar. Ee, burada yirmi beş metrelik bir seram var. yirmi beş metre. yirmi beş metrelik serada arkadaşlar her türlü şeyi yetiştiriyoruz. Ee, marullarımı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde çilek üretim olayı da gerçekleşmiş oluyor. Evet, çilek üretimi bu şekilde. Burası da maydanoz arkadaşlar. Çileğin hemen başucunda e, maruldan sonra maydanoz var. Maydanozlarımı da görüyorsunuz arkadaşlar. Entek gübre ve hayvan gübresi ne yapıyor? Bunları coşturuyor. Geçen gün bit vardı bunlarda. Maydanozda bit, beyaz bit oluyor arkadaşlar. Ondan ona da değinelim. Bakın beyaz bitler olur arkadaşlar. Bitler ne yapmış? Ölmüş. Bitler ölmüş durumda. Biz bunlara ilaçlama yaptık. İlaçlamayla birlikte bitleri yok ettik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kaliteye bakın. Maydanozdaki kaliteye bakın. Evet, maydanozdaki kalite. Buyurun. Evet, bu şekilde. Neredeyse bir karıştan fazla şekilde geliyor. Dallama yöntemiyle arkadaşlar biz onları geliştiriyoruz. Bunlar da benim köklendirmek istediğim erik dallarım. Şu an görüyorsunuz yeşillenmiş durumda. Erik var. Efendim üzüm var. Yine aynı şekilde beyaz üzüm Antep'ten geldi arkadaşlar. Beyaz üzüm ve e, kırmızı eriklerde ne yapıyor? Burada çiçek köklendirmeye devam ediyoruz. Çiçek açmışlar. Bakın gör, tomurcuk vermişler. Bunları da bir e, pet şişe içerisinde köklendirme işlemine devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, karşıda görmüş olduğunuz nedir? Ee, gübrelik. Damlama sistemini çekiyorum ben buraya yaz olunca. Yaz başını damlamayı çekiyorum. Bu şekilde e, ürünlerimizi yetiştirmeye devam ediyoruz. Bizi takipte kalmaya devam edin arkadaşlar. Takipte olun. En yeni videolarla, en güncel videolarla karşınızdayız. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. İyi günler diliyorum.